Üçüncü sorumuzda hangisinde adlaşmış ortaç vardır diyor. Ortaç neydi? Sıfat fiildi. Adlaşmış olması için ne olması lazım? Hemen bir hatırlayalım mı? Mesela gülen çocuklar dese bize. Şunu yukarı alalım. Çocuklar isim. Nasıl çocuklar? Gülen çocuklar sıfat değil mi? İçinde gülmek var, sıfat fiil. Peki ben bu çocukları düşürsem ne olur bu kelime? Gülenler olur mesela değil mi? Gülenler ne demek? Gülen çocuklar demek. E çocuk düştüğüne göre sıfat tek başına kullanılınca hangi görevi görür? Ad görevini görür. Yani adlaşır. O zaman da adlaşmış sıfat fiil olur. Böyle bir şey arıyoruz. Ağlamak için gözden yaş mı akmalı? Ağlamak isim fiil değil mi? Bununla işimiz yok. Akmalı zaten fiil. O zaman A değil cevabımız. Dudaklar gülerken insan ağlayamaz mı? Gülerken fiili etkiliyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla zarf fiil zaten kendi de burada yakaladık. Sevmek isim fiil. Bakın burada. İçin güzeli mi bakmalı? Bakmalı zaten fiil. Bunda da işimiz yok. ikiyi ve üçü de yolladık. Çirkin bir tende güzel bir ruh kalbi bağlayamaz mı? Bağlayamaz mı? Fiil zaten. Bunda da işimiz yok. Demek ki cevap dört de değilmiş. Hasret özlenenden uzak mı kalmaktır? Ne demek istiyor burada? Özlenen insandan demek istiyor. Bakın insan düşmüş. Buradaki çekim eki gelmiş bunun sonuna ve bu arkadaş ne olmuş? Adlaşmış sıfat fiil olmuş. Cevabımız da Edirne olmuş. Sorumuz varsa yoruma.